Bir diğer noktada protezin konulma e, yerleri. Bunlar kas altı olabiliyor, kas üstü olabiliyor. Kas altına konulan protezlerin özelliği, e, protez konulduktan sonra deri ve deri altı dokusunda herhangi bir deformite yoksa, yani gevşeme veya bağ dokusunda deformite yok ise göğüs oldukça diri durmakta. Bu yüzden kişiler sütyen giymeden de rahatlıkla kullanabilmektedirler. Ki e, günümüzde bayanların en çok şey yaptığı, problem olarak e, gördüğü şeylerden biri sütyen kullanayım kullanmayayım konusu oluyor ve bunlara yönelik de bu tip e, önerilerde bulunuyoruz. E, meme dokusu be-, belli bir kitle halinde ise, yani protez koyduktan sonra protez ele gelmeyecek şekilde ise, kişide doğal bir görüntü olsun istiyorsa, ki doğal memeler çok böyle dik ve diri değildir, belli bir sarkıklığı ve gevşekliği vardır. Bunlar da kasın hemen üzerine protez konabiliyor. Bakıldığında protez konulduğu çok belli olmaz. Ancak kas altına konulanlar son derece sürekli diri durduğu için protez olduğu, e, elle gelmese de kişiler bunu tahmin edebilirler.